Sistemimize maid tanımlarını yaptıktan sonra bu maidlerin ve kat şeflerinin görev yerlerini, yani odalarını belirlemek için yine H K parametrelerinde Maid görev tanımları menüsüne giriyoruz. Hangi maid'e veya kat görevlisine odalarını tanımlayacaksak onun üzerindeyken F iki yeni diyoruz. Biz öncelikle Maid birin odalarını tanımlayalım. Yeni diyoruz. Maid bir otomatik olarak buraya geliyor. Enter'a basıp bizim şu anda sistem tarihimiz on üç sıfır dokuz iki bin on iki olduğu için raporlarımızda görebilmemiz açısından bu tarihi veriyoruz. Enter'a bastıktan sonra oda numaralarını ezbere biliyorsak buraya yazıyoruz. Enter'a basıyoruz. yüz iki, Enter, yüz üç, Enter veya bu üç noktayı gördüğümüzde mouse ile üstüne tıklıyoruz. Buradan çift tıklayıp seçiyoruz. Enter'a basıyoruz. yüz beşi ya çift tıklayıp seçiyoruz ya da F iki seç diyoruz. Buradan sonra F iki kaydet dersek sistemimiz yüz beş nolu odayı algılamayacaktır. Yazdığımız odadan sonra bir satır aşağıya iniyoruz ve bu şekilde kaydediyoruz. Çünkü sistemimiz satır hafıza mantığına göre çalıştığından dolayı üstünde bulunduğumuz satırı algılamayıp kaydetmeyecektir. Bu şekilde F iki kaydet diyoruz. Şu anda Maid birin on üç sıfır dokuz tarihindeki odalarını, görev yerlerini tanımlamış olduk. Burada herhangi bir değişiklik veya odalardan birisini silme işlemi yapacaksak F üç değiştir ile tekrar içerisine giriyoruz. Örnek olarak yüz beş nolu odayı F üç satır sil ile siliyoruz. Daha sonra eklemek istediğimiz diğer odayı tekrar yazıyoruz. Biz yine yüz beşi yazıyoruz. F iki kaydet diyoruz veya klavyeden F ikiye basıyoruz. Eğer bu tarihteki görevlerini tamamen iptal etmek istiyorsak F dört sil diyoruz. Uyarı penceresini okuyup buna göre silebiliriz. Burada evet dersek bu maid'in on üç sıfır dokuzdaki görev odalarını silmiş oluruz.
F beş liste dediğimizde yine H K listelerindeki Maid görev dağılım raporu kısmına sistemimiz gelecektir. Oradan da kısa yoldan ulaşabiliriz. F sekiz kopya der isek, örnek olarak biz on üç sıfır dokuzda Maid birin görevlerini tanımlamış olduk. Tekrar F iki yeni deyip bu sefer de on dört sıfır dokuz iki bin on iki yazıp aynı odaları tanımlamak yerine, eğer odaları değişmediyse, değiştiyse tabii ki F iki yeni diyerek yapmak zorundayız. Görevleri aynı ise F sekiz kopya diyoruz. Kaynak kişi yine kendisi. Hangi tarihte? Buraya dikkat ediyoruz çünkü bir tek tarihte görev tanımı var. O tarihi seçiyoruz. Hedef kişi yine kendisi. Yani Fatma Güzel'in on üç sıfır dokuz iki bin on ikide tanımlamış olduğumuz odalarını yine Fatma Güzel'e on dört sıfır dokuz iki bin on iki ile izinli olduğu tarihe kadar yaparsak bizim açımızdan daha iyi olacaktır. Çünkü izinli olduğu gün bir maid'i joker olarak kullanıyorsak joker'e kopyalayabilmemiz açısından, eğer ayın on dördünde bu maid'i görevli olarak düşünürsek, izinli olarak düşünürsek joker'i de maid dört diye düşünelim. Maid birin yani Fatma Güzel'in on üç sıfır dokuzdaki görevlerini Maid dörde yani Lale Savaş'a on dört sıfır dokuzda vermiş oluyoruz. Bitişine de on dört sıfır dokuz çünkü sadece bir gün bakacaktır. Eğer iki gün izinliyse ve iki gün joker bakacaksa Fatma Güzel'in odalarına, o zaman buraya on beş sıfır dokuzu seçiyoruz. iki günlük kaydetmiş oluyoruz. Şu anda biz Joker değil Maid bire bir haftalık görev tanımı yapalım.
Örnek olarak on sekizine kadar olsun. Uygula dediğimiz anda Fatma Güzel'in on üçü, on dördü, on beşi, on altı ve on yedi ile on sekizine aynı odaları tanımlamış olduk. on dokuzunda Fatma Güzel izinli olarak kabul edelim. Ya F iki yeni deyip buradan Maid dördü seçip on dokuz tarihini seçip bu şekilde kaydet dediğimizde on dokuzundaki Maid birin görevlerini Maid dörde tanımlamış oluruz. Fakat şu anda biz burada dört beş odayı yaptığımız için kolay görünse de bunu büyük tesislerde daha zor yapacağımızdan dolayı bu şekilde değil, örnek olarak ayın on üçünden on sekizine kadar olan herhangi bir tarihi seçebiliriz. Çünkü görevleri aynı, odaları aynı. Kopya diyoruz. Kaynak kişi Maid bir on sekizindeki görevlerini Maid dörde ayın on dokuzunda görevleri vermiş oluyoruz. Sadece bir günse başlangıç ve bitiş tarihine aynı tarihi yazıyoruz ve uygula diyoruz. Şimdi Maid dördün üzerinde geldiğimiz zaman Lale Savaş'ın gördüğünüz gibi ayın on dokuzunda Maid birin odalarını almış oldu. Maid iki için şu anda bir tanım yapalım. Odalarını belirleyelim. Yine sistem tarihimiz on üç sıfır dokuz iki bin on iki. Burada on üç sıfır dokuz yazıp Enter'a bastığımız anda sistem yılı kendisi atacaktır. Zaman kaybetmemiş olacağız böylelikle. Şimdi de odalar iki yüz bir, iki yüz iki, Bu şekilde yazalım, bakalım ne olacak. Enter'a basıyoruz. Kayıt bulunamadı. Lütfen girilen bilgiyi kontrol ediniz. Çünkü sistemde böyle bir oda yok. Veya Maid bire verdiğimiz odayı yazalım. Enter'a basalım. Seçilen oda başka bir kişi adına verilmiştir. Lütfen kontrol ediniz. Uyarı penceresiyle karşılaşacağız. Biz doğru odalarımızda devam ediyoruz. Yine aynı şekilde bir alt satıra geçip F iki kaydet dedikten sonra da gördüğünüz gibi Maid ikinin görev tanımlarını da yapmış olduk. Yine ayın on sekizine kadar görevleri aynı şekilde yapacak olursak yine Maid iki Hale Haktan'ın görevlerini, ayın on üçündeki görevlerini yine Maid iki Lale Hale Haktan'a ayın on dördü itibariyle odalarını aynen kopyalıyoruz. Böylelikle hepsi için ayrı ayrı odaları yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört ve devam eden odalarını yazmak durumunda kalmıyoruz. Yine bu maid'de izinli olduğu gün yine Joker'i kullanarak hangi tarihi seçeceksek o tarihi seçtikten sonra kopya dediğimizde Joker olan maid'i seçip o görevleri ona izinli olduğu güne kopyalamış oluyoruz. Şimdi kat şeflerinin odalarını tanımlayalım. Yeni diyoruz. Buradan da değiştirebiliriz veya kat şefinin üzerindeyken de F iki yeni dediğimizde buraya otomatik gelir zaten. on üç sıfır dokuz sistem tarihimizi yazıyoruz. Raporlarımızı düzgün görebilmek adına. Şimdi bu oda no yazan kısımda bu üç noktaya bastığımızda maid'lere verdiğimiz odaları burada göremeyiz. Fakat biz onlara verdiğimiz odaları aynı şekilde verebiliriz. Bunun sebebi Birinci kat ve ikinci kat, yani yüz birden başlayıp iki yüz beşe kadar olan odaları kat bire vereceğimizden dolayı, yani bu katlardan sorumlu olduğundan dolayı Maid bir ve Maid ikinin odalarını el ile manuel yazarak verebiliriz. Eğer bu maid olsaydı sistem uyarı penceresinde bu oda başka bir maid'e aittir diye uyarı getirecekti. Şu anda getirmemesinin sebebi bunun, bu tanımın kat şefi olması. Kat şefinin tanımında biliyorsunuz maid görev tanımların, maid tanımlarında özel kod birine super yazarak ayırt etmiştik. Bunu yapmazsak biz koduna ne kadar kat sıfır bir yazsak da kat şefi olarak sistem bunu algılayamayacaktır. Bu yüzden aynı odaları veremeyeceğiz. Bu şekilde devam ediyoruz. iki yüz altı olmadığı için uyarı penceresini çıkardı sistem. Kaydediyoruz. Kat birin görevlerini de tanımlamış olduk. Evet, görüldüğü üzere yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beş Maid bire, iki yüz bir, iki, üç, dört ve beş Maid ikiye ait odalardı. Bu iki maid'den, iki maid'in odalarından sorumlu olan kat bire de aynı odalar verildi şu anda. Yine kat görevlisinin, yani Gonca Kül'ün diğer günlere de görevlerini kopyalamak için F sekiz kopya diyoruz. Kat biri seçiyoruz. on üç sıfır dokuz iki bin on iki tarihini yine kat bire on dört sıfır dokuzdan başlamak üzere on sekiz sıfır dokuza kadar veriyoruz. Bu bitiş tarihi bizim sistemdeki kullanış şeklimize göre değişir. Yani isteyen bir aylık verir.
İsteyense sezon sonuna kadar, yani otelin açılış ve kapanış tarihine kadar aralık vererek bunu bir kere de yapabilir. Bunu bir kere de yaparsa bu listeyi kat sıfır bir, yani Gonca Kül'ün görev dağılım raporunu aldığında Gonca Kül izinliyken başka bir kat şefine görevlerini verirken Gonca Kül'ün ismi yazacaktır. Eğer bu sizin için bir engel teşkil etmiyorsa bu şekilde de kullanabilirsiniz. Fakat normalde standartlarda olması gerekeni burada biz anlatıyoruz. İsteyen aylık, isteyen sene sonuna kadar bunu bir defada yapabilir. Görüldüğü gibi kat şefinin de on üçünden on sekizine kadar görevleri tanımlandı.